Merhabalar, ben TOKİ Mehmet Akif Ersoy İlkokulu Rehber Öğretmeni Nilüfer ATASOY. Bugün sizlerle ülke gündemimizde de olan koronavirüs hakkında bahsedeceğiz. Koronavirüsü hakkında konuşacağız. Anaokulu dönemi ve ilkokul çocuklarına koronavirüsü nasıl anlatabiliriz? Evde kaldığımız bu dönemde çocuklarımızla nasıl birlikte vakit geçirebiliriz? Bu konular üzerinde konuşacağız. İlk olarak ana sınıfı dönemindeki çocuklarımız sormadığı sürece koronavirüsü hakkında konuşmak çok doğru değildir kanaatimce. Çocuklarımız sorduğu zaman ise basitçe virüsten bahsetmek ve bazı insanların bu virüsten kaynaklı hastalandığını, ancak devletimizin gerekli önlemleri aldığını ve evde kaldığımız hijyen kurallarına uyduğumuz sürece güvende olduğumuzu belirtmek son derece önemlidir. Çocuklarımızın temel ihtiyacı olan güven duygusudur. Bu yüzden bizlerin sakin kalıp çocuklarımız da sorularını sordukları zaman sakin cevap vermek son derece önemlidir. Basit bir kural vardır. Çocuk görür, çocuk yapar. Eğer biz bu süreçte sakin kalırsak ve çocuklarımız soru sorduğunda da paniklemeden yanıt verirsek çocuklarımız da bu süreci paniklemeden sakin bir şekilde atlatacaklardır. Peki ilkokul dönemindeki çocuğumuz bu konu hakkında konuşmak istediğinde ne yapmalıyız? Yine aynı şekilde çocuklarımız soru sormadığı sürece evde panik havası yaratmak, sürekli bu konudan bahsetmek, işte 12 saat boyunca televizyonun karşısında haberleri takip etmek, işte kaç ölü oldu, kaç virüslü var, işte bu virüslülerden kaçı hayatını kaybetti. Bu konuları çok fazla çocuklarımızı dahil etmemek çok önemli. Sadece çocuklarımız soru sorduğu zaman yine basit bir dille virüsten bahsetmek, hijyen kurallarını anlatmak ve evde kaldığımız sürece güvende olduğumuzu vurgulamak son derece önemlidir. İkinci konumuz, bu evde kaldığımız dönemi çocuklarımızla nasıl kaliteli geçirebiliriz? Öncelikle ilkokul dönemindeki çocuklarımız için EBA'ya giriş yapmak, EBA'yı takip etmek ve biliyorsunuz uzaktan eğitime geçeceğiz pazartesi günü. Uzaktan eğitim konularımızı takip etmek son derece önemlidir. Öğretmenlerimizin verdiği görevlendirmeleri, verdiği ödevleri EBA'dan takip etmek son derece önemlidir. Birlikte ödevlerini takip edebiliriz. Ödev kontrolünü yapabiliriz çocuğumuzun. Onun hikaye okuyup birlikte okuma saati yapabiliriz. Okuduğu hikayenin bir kısmına bırakıp mesela sence sonu nasıl olabilir diye sorabiliriz. Küçük parkurlar yapabiliriz evde, atlamalı, zıplamalı. Birlikte origamiden gemi yapabiliriz. İşte küçük bir su dolu kapta gemilerimizi yüzdürüp gemilerimizi yarıştırabiliriz. Bunun gibi yapabileceğimiz bazen bir kek bile çırpmak çocuklar için kaliteli vakit geçirmek anlamına gelir. Yani sizle geçirdiği her vakit çocuklarımız için son derece kıymetlidir. Peki ana sınıfı dönemindeki çocuklarımızla neler yapabiliriz? Siz hikaye okuyabilirsiniz. Okuduğunuz hikayelerden sorular sorabilirsiniz. Hikayeyi yarım bırakıp sence bu hikayenin sonu nasıl olabilir diyebilirsiniz. Yine onunla birlikte kurabiye, hamur ya da işte oyun hamurlarından birlikte oyun oynayabilirsiniz. Yani tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Evde kaldığımız bu dönemi çocuklarımızla aramızdaki bağı güçlendirerek çıkmak yine bizim elimizde. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.